Merhaba arkadaşlar. Deneme dört soru dokuz. Virüsler kendi kendini çoğaltabilen en basit organizmalar olarak bilinmektedir. Virüsler içine girdikleri organizmanın yapı ve özelliklerine uygun olarak kendini çoğaltabilen ve kendi özelliklerini bulunduğu canlının D N A'sını kullanarak, kullanarak değiştirebilen canlılardır. İlk olarak Çin'in Wuhan bölgesinde iki bin on dokuz yılı Aralık ayının başında görülen Wuhan koronavirüsü, solunum yolu enfeksiyonuna neden olan ve insandan insana geçebilen bulaşıcı bir virüstür. Wuhan koronavirüsü N C O V iki bin on dokuz zamanla değişim göstererek yeni koronavirüs Covid on dokuza dönüşerek hem hayvanları hem de insanları etkileyebilen bir türe dönüşmüştür. Dünyayı küresel salgın boyutunda etkileyen bu virüs birçok insanın yaşamını yitirmesine neden olmuştur. Buna göre Wuhan koronavirüsünün genetik yapısında değişim meydana gelmesiyle yeni koronavirüse dönüşmesi zararlı bir mutasyon örneğidir. iki. Wuhan koronavirüsünün gösterdiği değişim kimyasal maddeler, yüksek sıcaklık gibi çevresel etkenler sonucu ortaya çıkmış olabilir. üç. Bu duruma sebep olan etkenler ortadan kaldırılırsa yeni koronavirüs tekrar eski hali olan Wuhan koronavirüsüne geri döner. İfadelerinden hangileri doğrudur? Arkadaşlar, Wuhan koronavirüsünün genetik yapısına değişim meydana gelmesiyle yeni koronavirüse dönüşmesine biz mutasyon diyoruz ve bu zararlı bir mutasyondur. Bu yüzden birinci önermemiz doğru. İkinci önermemiz Wuhan koronavirüsünün gösterdiği değişim kimyasal maddeler, yüksek sıcaklık gibi çevresel etkenler sonucu ortaya çıkmış. Evet, bunlar mutasyonun nedenleri olduğu için ikinci önermemiz de doğrudur. Üçüncü önermemiz bu duruma sebep olan etkenler ortadan kaldırılırsa yeni koronavirüs tekrar eski hali olan Wuhan koronavirüsüne geri döner. Arkadaşlar, mutasyon gen yapısındaki değişim olduğu için kalıtsaldır. Bu yüzden tekrar geri dönemez. Doğru cevabımız A şıkkıdır.